Metre ve geometrik açılar fotoğrafın derinliğini tamamen değiştiren açılardır. Bu açıları vizörden baktığınızda daha rahat görebilirsiniz bu arada.
Evet arkadaşlar, Kaçkar Dağları Çiçekli Yaylası'ndayız. Karşıda Kaçkar Dağları'nı görüyorsunuz. Aşağıda Çiçekli Yaylası var. Doğada geometrik şekillere çok rastlarız arkadaşlar. Özellikle vizörden bakarsak ve panorama fotoğrafları çekersek mükemmel fotoğraflar alabiliriz. Arkadaşım Oğuzhan karşıda görüyorsunuz yürüyor. Üstünde de bir yol var. S şeklinde, hatta yılan şeklinde bile diyebiliriz. Bir iki fotoğraf çekelim bakalım neler çıkacak.
Son olarak fotoğraf düzenleme ile ilgili birkaç cümle söyleyelim ve video